Hoş geldin. Bugün sana pandemi sürecinde çok kullandığımız bir üründen bahsetmek istiyorum. Ürün için biraz geç kaldığımın farkındayım. Geçen bu sürede ürünleri deneyip öyle video çekmeyi düşündüm. Çünkü sizleri yanıltmak istemiyordum. Yanıltmak da istemem. Pandemi sürecinde çok kullandığımız bir ürün var. Bundan bahsetmek istiyorum. Kullandıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için biraz geç kaldığımın farkındayım. Tek kullanımlık maskelerden bahsedeceğim bugün. Her gün kullandığımız için belki e, fiyat olarak e, tek başına fazla bir şey ifade etmiyor ama bir ay boyunca e, özellikle ailece kullandığımızda e, yavaş yavaş artan bir maliyet oluşabiliyor. Pandemi sürecinin başlarında maskeleri eczaneden alıyordum. Yalnız e, bunun maliyeti fazla tutmaya başlayınca e, belli arayışlara girdim. Eczaneden aldığım maskenin yarı fiyatına ve daha uygun e, internette maskeler bulabildim. Bunları aldım, denedim ve denedikten sonra sizlerle paylaşmak istedim. İlk alır almaz e, kutuları e, gösterip, maskeleri gösterip de sizleri yanıltmak istemedim. Kullandım. E, artısını eksisini sizlerle paylaşacağım. Çünkü internete baktığımda fazla bir yorum veya böyle kullanıcı deneyimi fazla yok. Denediğim maskelerden size bahsedeceğim. İlk aldığım maske bu. Bundan biraz bahsedeyim. Bundan internetten e, nasıl diyeyim? Eczaneden aldığım fiyatın e, yarısından değil de yani e, yüz liraya yüz maske alıyorsam bundan yüzlüsünü yetmiş altı liraya almıştım. En son aldığımda yetmiş dokuz liraya aldım. Bilginiz olsun. Ve e, maskeler şöyle onlu paketlerde ve dikişleri eczanelerden aldığım maskelerde özellikle çok özensiz zaten. Dikişleri çok belirgin bir şekilde görünüyor. İpleri sarkabiliyor. Bunlarda öyle bir şey yok. Sadece yüz maskeden şöyle söyleyeyim. Şu ana kadar dört yüz tane aldım bundan. Ve iki üç tane defolu çıktı. Yani ipi kopuk şekilde çıktı. Kopmuş değil de kullanılırken de bir tanesinin ipi koptu. Onu söyleyebilirim. Kartapçısının. Marketlerde zaten e, Onlarla onlarla satıyorlar. Marketlerden de yani en e, iple dikişle belirgin olmayan e, bunu gördüm. Daha doğrusu bir e, internet sitesinden alışveriş yapmıştım. Hediye olarak bundan göndermişlerdi bir tane. Denemiş, o zaman e, denemiştim ve gayet memnun kalmıştım. Ben de araştırdım. E, bunu aldım. Buna gelecek olursam bunun fiyatı daha uygun. Bu e, ekip medikale göre daha uygun. S mask'mış bu. Fakat şöyle bir şey var. Daha sonra göstereceğim zaten size. iki yüz tanesi e, kaç liraydı? altmış lira civarında olması lazım ama bunlar daha ufak, daha ufak yani yüze daha ufak, ufak geliyor. Bunlar da arkadaşlar e, ufak. Bunlar, bunlar da Medizer'in bu e, fiyat olarak kaç liraydı? Herhalde elli altmış lira civarında iki yüz tanesinin fiyatlarını söylüyorum tabii ki. Yalnız bunlar da ufak. Bu e, diğer ilk aldığımda ekip medikalden e, bir de daha ucuz diye bunu al, bundan da almıştım. yüz tane. Bu da çocuklara göre. Bunu da göstereceğim zaten. Şöyle bir şey söyleyebilirim. E, maskelerin fiyatları ortalama yetişkin birisinin kullanabileceği maskelerin fiyatı, erkek bireyden bahsediyorum, yetmiş seksen lira arasında. Bunlar daha uygun çünkü daha e, küçük Medizer'in. Bunlar da yetişkin bir bayanın kullanımı için çok uygun. Yani e, eşim şahsen herhangi bir şikayette bulunmadı. Yani şikayet derken bu sonuçta tek kullanımlık maske. Yani şikayet şu olabiliyor. Bazı maskelerin lastik kısımları çok çıkabiliyor. Bazılarının da lastikleri çok e, sert olabiliyor veya ipleri görünüyor olabiliyor. Bunlarda öyle bir şey yok. Yani internetten e, biraz çekinceyle aldım ama bundan sonra da e, so, alacaklarım arasında, yani çekinmeden alabileceklerim arasında. Çünkü e, burada e, kendim için, eşim için ve çocuklarım için e, maskeler mevcut. Yani daha fazla da arayışa girmeye, yani e, fiyat olarak da gayet makuller. E, çok da araştırıp da hüsranı, yani internetten alıp da özellikle çok dik, bazen çekindiğiniz oluyor zaten aldığınız zaman.
Hüsrana uğrayabiliyorsunuz. Ben bu ürün, ürünler ben bu ürünlerde herhangi bir hüsrana uğramadım. Dolayısıyla da bundan sonra da bunları almayı düşünüyorum. Hediye olarak ya çocuk maskesi veya bir tane falan yetişkin maskesi gönderiyorlar. Bilginiz olsun. Bu yetişkin maskesi ilk önce ilk aldığım maskelerden. Özellikle bunu açtım. E, boyut olarak göstermek istiyorum çünkü. Bu da çocuk maskesi. Boyutlar böyle. Bu da büyük kısım takıyor bunu da. Bunda da fazla bir boyut şey yok ama eninde var. Eninde bir farklılık var. Dolayısıyla yani takınca zaten takamıyorsunuz. Yani takıyorsunuz da küçük geliyor. Bunda da çok az bir fark var. Ama bunu da işte eşim kullanıyor açıkçası. Zaten rengi de gayet e, güzel. Yine siyah. Açıkçası aldığım ürünlerden e, memnun kaldım. Yani yüzde doksan beş memnun kaldım. Çünkü bazen e, defolu çıktı oldu. Lastik koptu oldu. Çok e, az, yani iki yüz taneden iki üç tanenin bir lastiği koptu. Ve e, dört yüz taneden de işte iki üç tane defolu kopuk olarak çıktı. Başka herhangi bir sorun yok. Gidip de eczanelerden veya dışarıdan e, fazla miktarda para ödeyerek e, almanıza gerek yok. Dolayısıyla e, en iyisine, yani e, ortalama ve üstü ürünlere e, ve uygun fiyata elde etmek gerekiyor. E, şu gerçek. Pandemi sürecinde de bunu çok gördük, yaşıyoruz. Fırsatçı e, dediğimiz insanlar çoğaldı. Her şeyi fırsatı çeviriyorlar. Her şey e, paradan ibaret olarak düşündükleri için e, maalesef sağlığı ikinci plana atıyorlar. E, ürünleri e, bire mal ediyorsa bunu nasıl üçe beşe daha fazla paraya satabilirim diye düşünüyorlar. Zaten e, bu mantık bizi maalesef mahvediyor. Kanalıma abone olmayı ve sağ taraftaki zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.